Evet arkadaşlar. Bol acılı, bol sarımsaklı, ateşte, közde meşhur uşak tarhanası. Ay. Kendi yaptığım cihaz. Görünüyor mu bilmiyorum ama akünün üzerine powerbank'ı bozdum. Buradan voltajını gösteriyor. Bakayım. on iki volt elektrik, on iki nokta üç volt elektrik var. dört nokta altı voltla da e, telefonum doluyor. Burası çadırın içi.
Neyse Mecnun'una Leyla, bana bil sen de osun.
Ay.
Sen iki gözden olsun.
Oh. Soba da burada yanıyor.
Onların Karcığar makamına bu eserini Bankacılar Türk Sanat Müziği Koristlerinden Bülent Çamlıyurt seslendirecek.
Oh. Vallahi yoruldum. Bugün on yedi bin adım atmışım. Yoruldum. Çok yoruldum. Sırtımın yükünden. Burası hayat gibi bir yer. Burada yemeği falan burada yapıyoruz. Şöyle bir kaşık alalım. Sarımsaklara bak. Ağırına sarımsak. Bunlar da kuru biber. Ben bir kaynaması kaldı. Bir bakayım bari lan şöyle.
Harika olmuş. Sarımsakları görüyorsunuz mu? Vallahi yarın çekimim de var. Video çekeceğim. İnşallah yarına kadar kokmaz. Akşam da oldu. Bir de dışarıda göstereyim şöyle de. Oh, köpeğe bak köpeğe. Melit! Ne diyorsun daha? Çay hazır. Tarhana çorbası hazır. Abo koyunlara bak maşallah maşallah maşallah. Me. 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 Kuzuları almışlar yanlarına. Hiçbir meleyen yok. Mevlüt. Kuzular yanına diyorsun, hiç meleyen yok. Geliyor mu geliyor mu? Ne yapacaksın? Ne diyorsun sen, kuzuları yeni mi yapıyorsun? Benim yapacağım bir şey var mı? Vallahi ben çayı çorbayı hazırladım. Ekmekler kızaracak, tamam. Zoba yanıyor. Dışarıdaki ateş de yanıyor.